Alacağınızı tahsil etmek için icra takibini başlattınız, her şey yolunda gidiyor derken pat, borçludan bir itiraz geliyor ve bütün süreç bir anda duruveriyor. E şimdi ne olacak? İşte bu çok can sıkıcı durumu ve önünüzdeki seçenekleri, yani o yol haritasını gelin birlikte inceleyelim.
Yani o kadar uğraştınız, takip başlattınız ama borçlunun tek bir itirazıyla her şey durdu. Süreç tıkandı mı, her şey bitti mi, insanın aklına ilk bu geliyor. Ama durun, cevap kocaman bir hayır. Bu aslında bir son değil, tam tersine bir yol ayrımı.
Peki yol haritamızda neler var? Hızlıca bir bakalım. Önce bu engellenen yol ne demek onu bir anlayacağız. Sonra o meşhur yol ayrımına geleceğiz. Önümüzdeki iki hukuki seçenek. Bunlara maraton ve sprint diyeceğiz. Nedeni de göreceksiniz. Ve en sonunda bitiş çizgisine ulaştığımızda bizi nelerin beklediğine ve bu işin püf noktalarına bakacağız.
Hadi o zaman ilk konumuzla başlayalım. Engellenen yol. Borçlunun bu itirazı tam olarak ne anlama geliyor, ne yapıyor da süreci durduruyor?
Bakın, durum aslında çok net. Borçlu yasal süresi içinde itirazını yaptığı anda icra takibi bıçak gibi kesilir. Yani icra dairesi artık hiçbir şey yapamaz. Ne haciz yapabilir ne de başka bir işlem. Dosya resmen buzdolabına kaldırılır. İşte tam bu noktada öylece bekleyemezsiniz. Top artık sizde, hamle sırası size geçti.
Ve işte geldik en önemli yere, o yol ayrımına. Evet, takip durdu ama bu pes edeceğiniz anlamına gelmiyor. Kanun koyucu size bu engeli aşmanız için iki tane seçenek sunmuş. İki farklı patika ve hangisinden gideceğiniz tamamen sizin elinizdeki kozlara bağlı.
İşte bu iki yolu en güzel anlatan benzetme bence şu. Maraton ve sprint. Bir tarafta itirazın iptali davası var. Bu adı üstünde tam bir maraton. Daha uzun soluklu, genel mahkemelerde görülen daha kapsamlı bir yarış. Burada her türlü delili kullanabilirsiniz, tanık bile dinletebilirsiniz. Diğer taraftaysa itirazın kaldırılması var. Bu da tam bir sprint. Çok daha hızlı, icra mahkemesinde görülen ve sadece elinizdeki sağlam belgelere dayanan kısa mesafeli bir koşu.
Tamam, o zaman gelin ilk önce maraton parkurda bir girelim. Yani itirazın iptali davasına neymiş bunun özellikleri bir bakalım.
Şimdi maratona katılmak için çok ama çok önemli bir kural var, zamanlama. Borçlunun itirazı size tebliğ edildikten sonra bu davayı açmak için tam tamına bir yılınız var. Bakın, bu süreye hak düşürücü süre deniyor. Yani bir yılı bir gün bile geçirirseniz o kapı yüzünüze tamamen kapanır. Bu hakkınızı kaybedersiniz. Peki bu davayı neden maratona benzetiyoruz? Çünkü bu bildiğiniz tam teşekküllü bir dava. Burada ispat yükü sizin omuzlarınızda. Yani alacaklı olarak siz bu borç vardır ve gerçektir diye ispatlamak zorundasınız. İyi yanı ne? Her türlü delili masaya koyabilirsiniz. Tanıklar, bilirkişi raporları, keşif, aklınıza ne gelirse. Yani elinizdeki yazılı belge çok güçlü değilse ama başka kozlarınız varsa bu yol tam size göre. Tek şartı ne? Sabırlı olmak.
İyi de benim o kadar bekleyecek vaktim yok, bu işi daha hızlı çözmem lazım diyorsanız işte o zaman sizi sprint kulvarına alalım. Yani itirazın kaldırılması yoluna.
Sprint koşusunda süreler de daha kısa. Dikkat, itiraz size tebliğ edildikten sonra sadece 6 ayınız var. Maratonda 1 yıldı, burada 6 ay. O yüzden elinizdeki belgelere gerçekten güveniyorsanız çabuk davranmanız çok önemli.
Ve bu yolun en temel, en can alıcı kuralı şu: bu bir dava değil, bu hızlandırılmış bir prosedür. Burada tanık yok, bilirkişi yok, uzun duruşmalar yok. İcra mahkemesindeki hakim sadece ve sadece sizin sunduğunuz belgelere bakar. Yani bütün kaderiniz o kağıt parçasının gücüne bağlı.
Yalnız bu sprint parkuru da kendi içinde ikiye ayrılıyor. İki farklı kulvar var diyelim. Hangisinden koşacağınızsa tamamen elinizdeki belgenin niteliğine bağlı. Eğer belgeniz kaya gibi sağlamsa kesin kaldırma kulvarındasınız. Eğer borçlu adi bir belgedeki imzayı inkar ediyorsa o zaman geçici kaldırma kulvarına geçiyorsunuz. Kesin kaldırma, adından da anlaşılacağı gibi en net ve en hızlı sonuç alabileceğiniz yol. Ama bir şartı var. Elinizdeki belgenin öyle sıradan bir kağıt parçası olmaması lazım. İcra ve İflas Kanunu'nun 68. maddesinde sayılan, borcu şüpheye yer bırakmayacak şekilde ispatlayan o süper belgelerden birine sahip olmalısınız.
Peki ne bu süper belgeler? Mesela noter onaylı bir senet ya da resmi bir kurumdan alınmış, borcu gösteren bir makbuz veya borçlunun borcunu net bir şekilde kabul ettiği, imzası noter tarafından onaylanmış bir belge. İşte elinizde bunlardan biri varsa, borçlunun itirazını anında tuzla buz etme gücüne sahipsiniz demektir.
Peki diyelim ki elinizdeki belge noterden filan değil, borçlunun imzası olan adi, yani sıradan bir senet. Ve borçlu da çıkıp diyor ki, durun bir dakika, bu imza benim değil. İşte o zaman işler biraz değişiyor ve geçici kaldırma kulvarına girmiş oluyorsunuz.
Bu sürecin işleyişi de çok enteresan. Mahkeme önce imza üzerinde bir inceleme yapıyor. Eğer imzanın borçluya ait olduğu yönünde bir kanaat oluşursa itirazı geçici olarak kaldırıyor. Bakın, geçici kelimesi önemli. Bu karar size ne sağlıyor? Borçlunun mallarına hemen geçici haciz koyma hakkı veriyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Oyunun kuralları bir anda değişiyor. İspat yükü hop borçlunun üzerine geçiyor. Artık borçlu olmadığını ispatlamak zorunda olan o. Ve bunun için topu topu 7 günü var.
Peki diyelim ki maratonu koştunuz ya da sprinti kazandınız. Bitiş çizgisini geçtiğinizde sizi ne bekliyor? Ve tüm bu süreçten cebimize koymamız gereken en önemli ders ne? Gelin şimdi de sonuçlara bakalım.
Eğer bu mücadeleden haklı çıkarsanız kazancınız sadece alacağınızla sınırlı kalmıyor. Birincisi, en önemlisi, o buzdolabındaki takip dosyanız yeniden canlanıyor ve haciz işlemlerine devam edebiliyorsunuz. Engel kalktı. İkincisi, eğer mahkeme borçlunun itirazının haksız ve kötü niyetli olduğuna karar verirse, borçluyu alacağınızın en az %20'si kadar bir de tazminat ödemeye mahkum edebilir. Buna icra inkar tazminatı diyoruz. Yani borçlunun yaptığı haksız itiraz yanına kar kalmıyor.
Özetle şunu unutmayın, borçlunun itirazı bir yolun sonu değil, sadece stratejinizi belirlemeniz gereken bir kavşak. Ve bu kavşakta hangi yola sapacağınız, yani maraton mu koşacağınız, sprint mi atacağınız aslında en başa o ilk borç ilişkisi kurulduğu ana dönüyor. Her şey elinizdeki belgenin gücüne bağlı. Bu yüzden bütün bu hukuki yolculuktaki en önemli ders belki de şu: İşin en başında belgelerinizi ne kadar sağlam tutarsanız, yolun sonunda o kadar güvende olursunuz.